I really want to go to San Diego. Let's try horseback riding and
Booty like wow.
yetmiş arşın atlıyorum demiş adam. Halep'te yetmiş arşın atlıyorum demiş adam.
Bom bom. Hello. Dankeschön. One, two, three, five, four, six, seven, nine, ten. Hello, how are you? In the I am teacher. İngilizce.
My name is uh, what are you? Are you sex?
İki sıfır biter. sıfır sıfır. iki sıfır. iki sıfır diyorum. iki sıfır da. iki sıfır diyorum. iki sıfır diyorum. Gol yok, iki sıfır. sıfır sıfır.
Salim. Ay wey. Oğlum yarın akşam çok eğlenceli.
Çok eğlenceli olacak oğlum.
Ben de geleyim la.
Abi sen evlisin, olmaz.
Lan izin aldım oğlum, izin aldım ya. Halit selamünaleyküm kardeş. Ya bir şey duydum, sen e, sevgililer gününde hanımla Barcelona'ya mı gidiyorsun? Git kardeş, Allah belanı versin. Barcelona senin neyini köpek köpek. Sen niye çıtayı yükseltiyorsun? Benim hanım duymuş, iki gündür benimle konuşmuyor.
Ayrı bir hayatı var yani, değil mi?
Bir tanem seni çok özledim.
Okuma ya.
Senden uzakta yaşamak bana bak bak. Huzurlu gecelerde gözlerine bak bak. Ne ne
Bak çocuğumuzu büyüteceğiz.
Etme geliyorum bekle. Etme geleceğim elbette. Etme geliyorum bekle. Etme geleceğim elbette. Etme geliyorum bekle. Etme geleceğim elbette.
Yaklaş yanıma sakın korkma, yaklaş yanıma sakın korkma, sana hastayım anlasam da. Yaklaş yanıma sakın korkma.
Uh, hi, uh, it's my he, she, it dog. Uh, it's open the door. Uh, my uh, şəxsi əməliyyat. Uh, I am on the table. Uh, İstanbul'a gedirəm. Uh, mən ingilis dilini əla bilirəm. Uh, görüşərik.
نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم نسكت وانت
एक दूजे से हुए जुदा जब एक दूजे।
Niko, həyat mənə yaşıl işıq yandırmadı. Amma mən də həyatın qırmızı işıqlarında dayanmadım.
Gedərsən qəbir üstünə sənə cavab vermə.
Ey mehbub de dekne karın.
Sənə kraliçalar kimi toy edəcəm sevgilim.
Sənə inanıram.
Toy günü.
Kıs kıs çımçıka. Aa.